Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün Çanakkale ilinin Biga ilçesinin en güzel köylerinden biri olan Pekmezli köyündeyiz. Burada satılık hemen önümde duran 2044 metrekare, yani 2 dönüm satılık tarlamızın çekimini yapmak için şu an buradayız. Aracımızla resmi kadastro yolundan yerin yanına kadar geldik. Yerin birazdan size sınırlarından bahsedeceğim. Şu an burada çeltik ekili, çeltiğin farklı cinslerini ektikleri için tarlayı kendi içerisinde de bölmüşler. Şöyle şu önümdeki parça, onun yanındaki parça ve bu parçadan oluşuyor. 2044 metrekare. Gördüğünüz gibi tarlamızın hemen yanında devlet su işlerinin sulama kanalı var. Şöyle yol buradan ilerliyor. Köy gözüküyor aslında buradan. Şöyle yakınlaştırıyorum. Caminin minaresi gözüküyor. Buraya yaklaşık 600-700 metre mesafede hem araçla hem yürüyerek ulaşım çok kolay bir şekilde buraya sağlanabilir. Bakın şu sınırımız karşıya kadar bu ve onun ardındaki parsel. Oradan da şöyle bu parseli de alıp yola doğru geliyor. Dümdüz bir zemine sahip. Biliyorsunuz zaten pirinç arazileri düz araziler oluyor. Siz buraya istediğinizi ekebilirsiniz. Hobi bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Bu bölge yatırımların çok fazla olduğu, gelişimin çok çabuk sağlandığı bir bölge. Çünkü bir önceki köyümüzde Biga Ağaköy. Ağaköy'de Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nin bir kampüsü de bulunmakta. Bakın şu parça, yanındaki parça ve bu parça. 2044 metrekare arazi. Bu araziler bataklık değil. Çiftçi burayı düzleyip pirinç için su saldığı için içerisinde su var şu anda. Zaten çiftçi burayı işlerken içerisinde su durabilecek şekilde işliyor. Sürdükten sonra seneye o özelliğini kaybediyor. Yani batak bir yer değil burası. Yola da cephesi oldukça fazla. Ben videonun üzerine yola olan cephesini de yazarım. Bakın şöyle çok hoş bir hobi bahçesi haline getirilebilir. Pekmezli Köyü Biga ilçe merkezine 14, Çanakkale il merkezine de 90 kilometre uzaklıkta. Ben tarlamızın fiyatını videonun altındaki açıklamalar ve başlık kısmına bırakıyorum. Yine videonun altındaki açıklamalar kısmından iletişim numaralarımıza da ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik sağlıcakla kalın.